A'dan Z'ye İngilizce video eğitim serisine hoş geldiniz. Bu videoda pasif clause'ları çalışacağız. Başka bir deyişle pasif cümleler. Edilgen. Bir cümlede özne belirginse ve açıkça yazılmışsa bu cümleler aktif cümle, yani etken cümle olarak sayılıyor. Fakat bir cümlede özneden çok nesneye odaklanmışsak ve özneyi kullanmamışsak bu cümle edilgen cümle, yani İngilizce'de de passive clause. İngilizce'de pasif clause'ları kurarken dikkat etmemiz gereken tek bir nokta var. Be ve fiilin üçüncü hali. Cümlede mutlaka be olmalı ve de fiilin üçüncü hali kullanılmalı. Bunun dışında pasif cümleler bütün gramer kurallarıyla kullanılabilir. Yani tüm zaman tense'leriyle. Should'lar, must'lar, have to'lar, hepsi, her şey. Hemen örneklere bakalım. The bus has been moved off from the station after take only one man. Bir adamı aldıktan sonra otobüs duraktan hareket ettirildi. Has been moved. Been, yani be'nin üçüncü hali. Çünkü perfect tense kullanılmak istenmiş. Moved. Hali hazırda üçüncü halde olan bir fiil. Ve cümlemizde özne yok. Bu bir pasif cümle. Schools all around the world are closed. Are closed. Be var. Are. Closed. Üçüncü halde ve cümlemizde özne yok. Pasif cümle. World War II has been ended with a catastrophic atomic explosion in Japan. Has been ended. Be'miz var. Ed olarak üçüncü hal var. Ve özne yok. Pasif cümle. Kullanılan gramer perfect tense. The sink is broken. Is yani be, broken üçüncü hal, break'in üçüncü hali, özne yok. Düz bir pasif cümle. Tense'i de simple. The operation is being extended. İşte burası biraz farklı. Şimdiki zaman pasifleştirilmiş. Ama şimdiki zaman nasıl pasifleştirilir? Şimdiki zaman ing ile ve biz pasif olması için ed'ye ihtiyaç duyacağız. Ed'ye mutlaka ihtiyacımız olduğu için ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Şimdiki zamanı korumak için de being ekliyoruz. Yani bir bakıma cümlede iki tane be oluyor. Biri pasif clause için, biri de şimdiki zaman için.
Bu cümle aslında başlı başına bir gramer. Ayrı bir konu olarak da işlenebilir. Kafa karıştırıcı geldiyse şimdilik atlayabilirsiniz. Fakat aslında durum sadece bu kadar. Diğer örnekleri de inceleyebilirsiniz. Kural hep aynı. Özne yok. Be var. Üçüncü hal. Bir tezatlık olarak özneyi olduğundan daha kuvvetli vurgulamak isterken de İngilizce'de pasif cümle kurabiliyoruz. Ama bu kez by ekliyoruz. Örneğin, the bus has been waited by Mr. Samuel. Otobüs Bay Samuel tarafından beklendi. Schools all around the world has been suggested to be closed by WHO. Bütün dünya çapındaki tüm okulların kapatılması önerildi. Dünya Sağlık Örgütü tarafından. World War II has been ended with a catastrophic atomic explosion in Japan by the USA. İkinci Dünya Savaşı, Amerika Birleşik Devletleri tarafından Japonya'da patlatılan bir atom bombasıyla sonlandırıldı. Burada da gördüğümüz gibi pasif bir cümle oluşturduğunuzda sonuna by ekleyip öznesini söylerseniz o pasif olayın hangi özne tarafından yapıldığını altını çize çize vurgulamış olursunuz. Ekranda kısa özeti inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Daha fazlası için kanalımı ziyaret edebilirsiniz veya abone olabilirsiniz.